Uzun bir aradan sonra oyunculuğa Düğüm projesiyle dönen Bergüzar Korel, rol arkadaşları Serkan Altunorak ve Caner Cindoruk'la birlikte Pazar Sürprizi'nin konuğuydu. İşte o keyifli röportaj.
Gözler dolarak başlayan
Gözlerim mi doldu?
Yo, öbür mutlu oldum. <laughs>
bol sürprizli bir pazar sohbeti.
Ne güzel sorular ya.
Çok güzel sorular. Dur düşüneyim biraz Ömür ya.
Serkan Altunorak, Caner Cindoruk'u neden Justin Cindoruk ilan etti?
Justin Bieber. <laughs> Yeni popstarımız.
Justin Cindoruk.
Bergüzar Korel, Serkan Altunorak ve Caner Cindoruk'la tüm düğümleri çözeceğimiz keyifli bir pazar sohbeti. Bu pazar Ömür Sabuncuoğlu'nun hepsi birbirinden başarılı 3 konuğu var.
İyi pazarlar sevgili seyirciler. Bugün konuklarım sevgili Bergüzar Korel, Serkan Altunorak ve Caner Cindoruk. Onlarla düğümleri çözmeye çalıştığımız bir hikayeyi ve hayatı konuşacağız.
Düğüm projesiyle ara verdiği oyunculuğa geri dönen Bergüzar Korel hayranlarını çok sevindirdi. Ömür Sabuncuoğlu bunun altını çizince sohbet duygusallaşıyor.
Öncelikle düğümü izledim ve duygularımı sizinle paylaşmak istiyorum. Beyler izin verirse Bergüzar'ı ayrı tebrik etmek istiyorum. O kadar inanarak, içine girerek oynamışsın ki çok etkilendim ve lütfen bu kadar uzun ara verme, oyunculuğundan bizi mahrum bırakma.
Teşekkür. Ya, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Aa. <laughs>
Sizlerin oyunculuğu zaten söyleyecek bir şey yok, her zamanki gibi. Şahane bir işle geldiniz.
Çok teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyifle geldik.
Gözlerim mi doldu?
Yo, öbür mutlu oldum. <laughs>
Düğüm projesi çarpıcı bir senaryoya sahip. Bergüzar Korel sadece sarışın oluşuyla değil, her haliyle farklı bir karakteri oynamış.
Neslihan bir gündüz kuşağı program sunucusu ve çok dürüst, çok işinde iyi, prensiplerini her daim her şeyin önünde tutan bir kadın ve en büyük iddiasından vuruluyor.
Bütün kanıtları yok ettin! Nasıl temizleyeceğim bu pisliği şimdi?
Gazeteci olmayı düşünmüş müydün küçükken?
Küçükken düşünmemiştim, hiç düşünmemiştim. Sabırlı biri değilim ben. <laughs> Herhalde <laughs> muhtemelen ben böyle sabırsız bir gazeteci olurdum yani her şeyi batırabilirdim.
Neslihan sadece farklı değil, Bergüzar Korel'e de çok uzak bir karakter.
Bana hep uzak kadınları oynadım ama Neslihan çok çok uzak bir kadın yani. Hani çok çok iddialı bir kadın. O noktada bana çok alan açtı oynarken.
İki tatlı erkek partneri var dizide. Caner Cindoruk ve Serkan Altunorak'ın atışmalarıyla geçmiş çekimler.
Polis olmayı hiç düşündün mü Caner?
Hiç düşünmemiştim.
Hiç.
Hiç düşünmedim.
Yani çünkü çocukluğumdan beri yani ilk hayalim aslında futbolcu olmaktı. Ondan böyle çok erken kurtulup işte 16 yaşlarımda o oyunculuk düştü yani içime.
Keşke deneseydim yani.
Keşke deneseymişim, Serkan'la karşılaşmazdım.
Şu bizim özetimiz işte Ömürcüğüm.
Değil mi?
Yani 11 haftanın özetini gördün şu anda.
Aslında 9 haftaydı. Bunlar yüzünden 12 hafta falan sürdü set yani.
Yeni tarzını nasıl buldun?
Kimin?
Caner.
Ha, Justin Bieber. <laughs> Yeni popstarımız.
Justin Cindoruk.
Bir kadın kuşağı program sunucusunu oynayan Bergüzar Korel'e bu rolü oynayacağının öğrenilmesinden sonra teklifler de gitmiş.
Bergüzar, diyelim teklif geldi ve gündüz kuşağı kadın programı sunar mısın dediler.
İlk fotoğraflarım çıktığında önce ben olduğumu anlamayan insanlarla çok karşılaştım. Sonra ben olduğumu anladıktan sonra böyle oradan buradan ya acaba düşünür mü gündüz kuşağı <laughs> programı falan, ben böyle çok teşekkür ederim. Yani ben çünkü yüzüme, gözüme, hareketlerime engel olamam yani. Ekranda çok daha planlı, sabırlı, kendi duygularını çok daha bastırabilen biri olman lazım o işi yapabilmek için. Bence çok zor. Ben hemen soru veririm, tutamam içimde filan. O yüzden program biter yani.
Bir bölüm.
<laughs> Bir bölüm ve <laughs> bir bölümde biter.
Bergüzar Korel'le Sır Dosyası bir bölüm yayınlanıyor.
O yüzden yapabileceğim bir iş değil. Ama evet öyle geldi ufak tefek.
Oynadığı karakter anneliği ve kariyeri arasında kalıyor. Bergüzar Korel hayatında da yaşamış bu sıkışmışlığı.
Senin hayatının ilk zamanlarında mesela Ali'nin doğumunda böyle bir yaşadığın aynı sıkışma oldu mu hiç?
Yani ben tabii Ali'yi çok genç doğurdum. 2009, 27 yaşında, 2010'lu, 28 yaşında doğurdum. Ve o zaman daha Binbir Gece yeni bitmişti. Ve aslında benden beklenen Binbir Gece'den sonra ne olacak projesi. Benim projem hamilelik oldu. <laughs> Ve ben hani çocuk doğurdum ve daha sonra işe başladım. O noktada sektör daha farklıydı. Sektörde öncelikler daha farklıydı. Ve evet, paniğe girdiğim bir dönem oldu. Ne yapacağım? Eyvah. Yani ama bu çok normal değil mi? Hani evlenirken de ben mesela işte evleniyorsun çok erken değil mi? Niye erken olsun ki? Yani ben onu anlayamıyordum. Hani evlenince bir insanın oyunculuk hayatı ya da çocuğu olunca neden sekteye uğrasın diye düşünüyordum. Ali'yi doğurduktan sonra çok hızlı bir dönüş yapma zorunluluğu hissettim ve çok küçükken çalışmaya başladım. Yapmayabilirdim ama evet böyle bir paniğe girdim ve çalıştım ve çok zorlandım.
Düğümde karakterlerin bir dönüm noktalarını izleyecek seyirci. Dönüm noktası olmayan insan yoktur. Peki onların dönüm noktaları ne?
Hepimizin hayatında düğümler var ve dönüm noktaları var aslında. Mesela senin için en büyük dönüm noktası neydi hayatında?
Beni tanıdıkları o en bilindik iş olan Kurtlar Vadisi Irak'a kabul edilme serüvenimdi. O çok değişik bir hikayeydi. Babamı kaybettiğim gün, henüz kaybetmemiştim, bir telefon gelmişti. Ve o gün benim hayatım değişti.
Babası Tanju Korel'i kaybettikten bir hafta sonra kariyerine yön veren Kurtlar Vadisi Irak filminde oynayan Bergüzar Korel o günleri unutamıyor.
Gelen herhangi bir telefon sanıyorsun onu ve dedim ki ben bugün gelemem, hani çekime falan öyle bir şey mümkün değil. Ama biz sizi bekleriz dediler, yani ne olursa olsun. Ondan sonra önce hayır dedim, sonra tekrar tam geleceğim ama ne zaman geleceğimi bilmiyorum dedim yani hani. Telefonu kapattım. Birkaç dakika sonra babamı kaybettim ve bir hafta sonra sete çıktım. Yani 7'sini yapıp sete gitmiştim. Çok çok ilginç bir şeydi yani. O herhalde benim hayatımın dönüm noktasıydı.
İyi ki kabul etmişsin.
Galiba evet. O çok üzülüyordu çünkü hayattayken ya ne olacak hani. Çünkü gidiyorum olmuyor, dönüyorum, bir sürü auditionlara gidiyorsunuz. Hep konuşurken duyuyordum böyle salonda annemle. Tabii onlar da sinemacı olduğu için işin bütün zorluklarını biliyorlar, maddi manevi. O zorlukları yaşayacak olmamdan ötürü çok mutsuzdu. O bayağı ilginç bir andı yani. Onun gidişiyle birlikte benim ilk tanındığım ve ilk hani sektöre girdiğim işi yapmam bence hayatımın dönüm noktasıydı.
Serkan Altunorak'ın dönüm noktasında 11 Eylül saldırısı etkili olmuş.
İlk U dönüşüm 11 Eylül olması Amerika'da, benim okulumun bursumun dondurulması, benim buradan bir film teklifi almam, buraya gelmem, bir haftalığına gelip işte 24 senedir İstanbul'dayım.
Çok enteresan. Aslında 11 Eylül seni İstanbul'a getirdi.
Hayat böyle. Tabii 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 tam öyle oldu. Gerçekten öyle oldu.
Caner Cindoruk'un dönüm noktasında da Yaprak Dökümü dizisinde seçtiği rolün etkisi var.
Yaprak Dökümü'nde ilk girdiğim bölümde beni oyuncu değişikliği yapılacaktı ve Şevket rolü değişiyordu. Halil Ergün ve Mesude Hoca orada bu rolü oyna dediler. Ben o an böyle içimden ya yeni bir karakterle girdim ve öyle oynamak istiyorum dedim. İyi ki öyle demişim çünkü Yaprak Dökümü 2-3 yıl daha uzadı. Benim hanımın çiftliği o zaman olmazdı. Ben Şevket'e kaysaydım.
Aha, doğru.
Düğümden yola çıkarak soruyor Ömür Sabuncuoğlu. Bu üç ünlü isim hayatlarında hangi düğümleri çözerek feraha erdiler?
Düğümleri çözmek var. Bir şeyi atıp kendinden rahatladığın ne var? Şunu çıkarttım ve rahatladım. Bunu düzelttim.
Ne güzel sorular ya.
Çok güzel sorular. Dur düşüneyim biraz Ömür ya. Sadeleşmek, azalmak, Ve çok kaygılı biriyim, evet. Ama üçüncü çocukla da beraber daha akışına bırakmak her şeyi beni rahatlattı. Yani Leyla'nın da gelişiyle, tabii iki bebek de pandemide doğdu filan. Leyla biraz daha sakin zamanda doğdu. Herkes bana gelip nasıl yapıyorsun? Çünkü 8 Mart'ta doğurdum. 10 Mart'ta ilk vaka açıklandı Han'da. Abi ne yapayım yani? Hani yapabilecek bir şeyim yok. Ne olacaksa olacak. Ailemleyim, çocuklarımlayım. Tamam, okeyim.
Serkan Altunorak'ın pandemi sonrası kendini bulması bakın nasıl gerçekleşmiş.
Pandemiye kadar, pandemi öncesinden biraz başlayan böyle bir sorgulama sürecim var. Kendimi, hayatı, işimi, çevremi, her şeyi. Ve içinde kendimi gördüğüm şey, geçmişe hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece şu an var ve gelecek var. Şu anda mutlu olmak, şu anın keyfini çıkarmak, şu anın içinde nefes almak ve bunu sevdiğim ve gerçekten hayatımda olan insanlarla beraber yapmak benim için tek önemli şey. Ve bunun pozitif etkisini çok görüyorum hayatımda. Yani ben varsam zaten şu an buradayım. Bergüzar var, sen varsın. Caner olmasa da olur. <laughs> Ben yoksam zaten hiçbiri yok. Bu kafadan ilerliyorum biraz.
Caner Cindoruk, hayattaki hiçbir bağın hastalıklı hale dönüşmemesi gerektiği görüşünde.
Hayatta hiçbir bağ, aile bile çok böyle düğüme gerek yok. Yani bağcık olmalı. Düğümlenen şey hastalıklı bir şey olduğunu düşünüyorum ve o düğümlerden yavaş yavaş kurtulmak gerektiğini hissettim ve o her düğüm aslında bir yük insanın bedeninde, ruhunda. Onlardan böyle ben de işte 3-4 yıldır yavaş yavaş kurtuldum ve çok hafiflediğimi hissediyorum.
Ciddi konulardan biraz eğlenceli mevzulara geçiş yapalım.
Biraz Serkan'ın dedikodusu yapalım mı? Yok.
Ay ne olur.
Buyurun buyurun, ben yokmuşum gibi. Ne olur çok rahat olun.
Sette mesela en absürt yaptığı neydi?
Her an absürt ki. Ve artık mesela o absürtlüğünün karşısında şu daha da absürt. Mesela bir şey yapıyor. <laughs> Evet hocam neydi falan. Ve ona daha çok gülüyor. Çünkü ben o kadar alıştım ki artık buna. Ve o zaten onlar birbirlerine. Yani ben onu kaç yaşında, 20 mi 19 yaşından beri falan tanıyorum.
Tabii.
Tabii ben çok bir ya da ikinci sınıftaydım. O yüksek lisansa gelmişti Mimar Sinan'da.
Mimar Sinan'da yüksek lisansı, ikinci yüksek lisansıma gelmiş.
Şimdi ben o zamandan tanıyorum. Biz o zaman onun yanına yaklaşamazdık yani. Çok böyle havalı bir çocuktu. Ki hala havalıdır kendisi.
Hala öyle bence.
Ondan sonra ama
Yıllar beni çok değiştirdi Ömür.
Serkan Altunorak yer aldığı tüm setlere esprileriyle neşe katan bir isim.
Dünyanın en komik aslında, en hassas, oturup böyle her şeyi en sade ve çıplak şekliyle konuşabileceğiniz bir insan var. Yani her anı çok komikti. Bir kere çok kötü esprileri var.
Evet ya.
Ama böyle kelime oyunlarıyla yapılan espriler. Geliyorum sete, oturuyorum orada. Arkadaşlar Bergüzar Hanım gelmedi mi falan. Aa, makyajını yapmamışsın o yüzden tanıyamadım der mesela falan. Böyle şeyler ve ben artık böyle <laughs> falan, yani ne yapabileceğim? Ya da böyle hani her şeyden bir şey çıkarabiliyordu.
Düğüm setinde bir sahne var ki 3 oyuncunun da hatırladıkça gülmelerine vesile olmuş.
Gülmekten böyle çekemediğiniz sahneler oldu mu? Olur ya, tamam dram ama.
Anlat. Oldu.
10.30'dan takdir edersin ki akşam 7'ye kadar bir arabanın içinde oturunca gerçekten bir süreden sonra insanın kafası yanıyor. Normalde benim kafam yanmaz yani öyle bir
Hayatta yanmaz.
<laughs> o kavga ediyoruz. Kamera böyle ileride sabit.
Profiliz böyle.
Profiliz ve ben şey diye düşünüyorum. Kamera yani genelden biz yani böyle görüyor, çok yakın değil. O yüzden oynarken içimde bu bilgiyle dilim dolanmaya başladı kavga ederken. Sen o çocuğu bilmem ne diye.
Ve devam ediyor ve yani öyle bir an ki o. Şimdi ben Yeşilçamlı bir babanın oyuncusuyum. Onlara dublaj yapıldığı için onlar böyle lafları unuturdu babam ama nasıl olsa dublaj yapılıyor diye buradan böyle çıt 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 diye oynardı. Mesela bilmem yapardı, onu dublaj yapardın üzerine. Ve Serkan bir anda bütün o enerjisi ve inanmışlığıyla sen zaten yapınca ben ve devam ediyoruz. Ben böyle zaten yaptı.
Asla hatırlamıyorum yani.
Ama oyunu devam ediyor ama dili başka bir cıbırca konuşuyor yani.
Ya söyleyemiyorum.
Bergüzar Korel bu rol için yıllarca simsiyah kullandığı saçını sarıya boyattı.
Bu arada saçlar çok yakışmış.
Ya teşekkür ederim.
Nasıl karar verdin sarıya? Düğüm için mi yoksa kendin mi?
Evet evet. Bu işte yıllar, zaten 3 yıl önceki hikayede ben bu kadın sarışın oynamak istediğimi söylemiştim. O zaman saçlarım gene kısaydı ama koyu renkti.
Sarışın olmaya herkesi ikna eden Bergüzar Korel'in hayranlarını da ikna etmesi uzun sürmedi.
Normalde sarışın ya hayır ya sarı yapma işte bir soğan kabuğu mu yapsak falan dedim ki hayır radikal bir şey olmalı. İşte uçlarına gölge mi atsak? Hayır. Bambaşka bir şey olmak zorunda. Herkesi ikna ettim.
Bergüzar Korel, eşi Halit Ergenç'le birlikte Londra-İstanbul arası bir hayat yaşıyor şu sıra.
Peki Londra'da hayat nasıl gidiyor?
Londra'da hayat çok yavaş, çok sakin. <laughs> Ondan sonra çocuklarla dolu tabii. Sürekli bir gidip gelme halindeyiz.
Tamamen değil değil mi? Çünkü gitti diyorlar.
Sürekli gidip geliyoruz. Yani işlerimiz burada. Büyük oğlumuz bizim. O çok yani kariyerini müzik üzerine kurmak isteyen bir çocuk ve okumak istediği okul da orada. Ve biz o yüzden onun da bu tam 13-14 yaşında gidip hani bakalım nasıl oluyor, o orada rahat edebilecek mi, yapabilecek mi? Tabii ki bırakamazdım.
En çok neleri özlüyor Bergüzar Korel Türkiye'de?
Ben burada 6 ay kaldım. Bir kere sadece bir konsere gittim. Yani hiç dışarı çıkmadım.
Ama şunu biliyorsun yani, mesela arıyorlar, Bergüz işte Etiler'de işim var, bir saat seni göreyim. Bir saat görebilme lüksü müthiş bir şeymiş, onu anladım.
Hı.
Ya da işte anne Bergüz geliyorum, gelirken simit alayım mı? Yani bu çok güzel bir şey. Bunları çok özlüyorum. Ondan sonra hani arkadaşlarımı özlüyorum, annemi özlüyorum. Ondan sonra ama tabii çok yakın yani 3 saatte buradayım.
Hı hı.
İstediğim zaman gidip gelebiliyorum. Şu anda onların eğitimi için şimdilik oradayız. Bakalım Ali üniversiteye gittiğinde ne olacak?
Minik kızları Leyla'yı da merak ediyor herkes.
Leyla kime benziyor?
Bana.
Aynısı.
Net bana benziyor. Bundan çok.
Evet.
Yani
Bir de
Harika.
küçüğünü yapmış.
ben evlerini ilk gören galiba benim değil mi?
Evet.
Serkan Altunorak, Bergüzar Korel Halit Ergenç çiftinin Londra'daki hayatlarını yakından görme fırsatını bulan isimlerden.
Buluştuk beraber, bir şeyler yedik. Sonra başka bir yere gidecektik ve metro ile gideceğiz yani. Halit Han'ın puseti falan. O puseti böyle yüklendi, aşağı indiriyor. O Han'ı tutuyor. Metro böyle falan. Ve böyle arkasından baktığımda dedim ki ya ben bu arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Bergüzar Korel, eşi Halit Ergenç'le birlikte mekik dokudukları Londra-İstanbul arasındaki yoğun tempoyla kariyerinin ilk yıllarına dönmüş gibi hissediyor.
Halit dedi ki ya dedi belediye sitesindeki gibi olduk dedi eskiden oturduğumuz yer. Neden dedim? Çünkü belediye sitesindeyken o Muhteşem'de oynuyordu. Ben Karadayı'da oynuyordum. Ve biz kapıda böyle ayakkabılarımızı bağlarken senin repon ne zaman? O öyle işte Ali'nin veli toplantısı ne zaman falan. Şimdi dedi gökyüzünde yan yana geçiyoruz. <laughs> Yani o dönemi yaşıyoruz. Yani ben dedim ki ya 42 yaşında, 41-42 yaşındayım. Hani sen sıfırdan yine o tempoya girmek böyle değişik bir deneyim yani. Hani benim hiç yapabileceğimi düşünemediğim bir şeydi. Uğraşıyorum.
Harika.
Öyle. Hep birlikte uğraşıyoruz.
3, 2, 1,
Evet sayın seyirciler, her zaman olduğu gibi katilleri bulup adalete teslim etmek için Lal Kaleli dosyasıyla karşınızdayız.
Daha çok bizimle olun. Böyle güzel işlerde bir araya gelelim.
Vallahi çok güzel oldu.
Ne güzel.
Düğüm de hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkürler Ömürcüğüm, sağ ol.
Çok sağ olun.
İyi hafta sonları.